Buzul saatte üç kilometre hızla yaklaşıyor general.
Teğmen Green ve adamları tüm elektromanyetik silahları yerleştirdi efendim.
Doktor Jorgensen'ın durumu koordine ettiğinden emin ol. Bu operasyon süresince onun emri altında olacaklar.
Emredersiniz.
Başkan bunun için Kanada ve Grönland hükümetleriyle işbirliğini güvence altına aldı.
Doktor Robbins, neden silahımızı bu geminin güvertesinden açamıyoruz? Neden V R altmış üç üç yüz mil uzakta?
Silahların manyetik alanın hazırlanmasına yardımcı olacak tutarlı bir lazer sağlamak için sağlam bir zemine ihtiyacı var.
Evet, sahanın en zayıf noktası V R altmış üçteki sahamızda olmasından bahsetmiyorum bile. E M P'ler manyetik alanı onarırken sonik silahlar buzulu etkili bir şekilde yüceltecek ve anında su buharına dönüştürecektir.
Teğmen Green.
Evet.
Onları U şeklinde konuşlandırmamız gerekiyor. Etki alanını en üst düzeye çıkarır.
Anlaşıldı. Herkes güverteye. Doktor U şekline ihtiyacımız olduğunu söyledi. Onları sıraya koyalım millet. Kımıldayın.
Umarım ne yaptığınızı biliyorsunuzdur general. Artık bunun bizden daha büyük olduğunu biliyoruz.
Hey, merak etme. Doktor Jorgensen ne yaptığını biliyor.
Hayır, o değil. Benim kızım Kimi. Ona ve annesine Los Angeles'tan ayrılmalarını söyledim.
Tüm batı yakası hatları meşgul.
Olumsuz, tüm baz istasyonları çöktü.
Durum nedir?
Yüzde kırk başarı şansımız var yüzbaşı. Silahın verimi şu anki durumumuzda pek de geçerli değil. Genel kapsama alanını arttırmak için bir çiftin yerini değiştirmemiz gerekiyor.
Pekala, yap şunu.
Teğmen, araçları oradan çekin.
Anlaşıldı. Araçları çekiyoruz.
Durup benzin almamız gerekiyor.
Görünürde hiç benzinci yok.
Sanırım şansımız yaver gitti. Şimdilik. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Benzin almaya gideceğiz. Torpido gözünden bıçağı verir misin?
Bunu yapamazsın, yasalara aykırı. Ayrıca avukatsın, biliyor olman gerek.
Evet, biliyorum.
O halde yanlış olduğunu da biliyorsun.
Her annenin yapacağı şeyi yapıyorum.
Hırsızlık mı?
Hayatta kalmamızı sağlayacak her neyse o. Hadi.
Bana hep doğruyu yapmanın da yanlışı yapmanın da bir tercih olduğunu söylemiştin. Bugün yanlış bir şey yapmışız gibi geliyor.
Biliyorum. Ve başka bir durumda olsaydık <sighs> haklı olurdun. Etrafta birini görüyor musun? Araba terk edilmiş görünüyor değil mi? Yani yakıt da öyle.
Bunun sende olduğunu bilmiyordum.
Hazırlıklı olmanın zararı yoktur. Gördün mü? Patlak lastik. Buradaki her kimse çoktan gitmiştir.
Pekala, çabuk ol, tamam mı?
Bunları giysen iyi olur doktor. E M P lazerleri uygun koruma olmadan kör edici olabilir.
Hazır olduklarında ateş edebilirler Teğmen.
Anlaşıldı. Ateş!
Buzdaki E M P'ler ateş açtı efendim. Biz de menzildeyiz.
Buzul bir kilometre hızla yaklaşıyor efendim.
Devam edebilirsin yüzbaşı.
Ben Yüzbaşı Rodriguez. Tüm gemiler sonik silahların ateşlenmesine devam ediyor.
Meslektaşının bu işteki rolü yakında bitecek. İşe yaradığını nereden bileceğiz?
Jorgensen'ın analist verilerini beklememiz gerekiyor. O alanı bizden daha iyi biliyor.
Pekala. Elektromanyetik silahın etkilerinden dolayı iletişimde bir gecikme yaşayacağız efendim.
General, tüm gemiler silahları rapor ediyor.
İşe yaradı mı?
Umut verici görünüyor. Manyetik alan ayarlanıyor. Birkaç dakika içinde daha fazlasını öğreneceğim. Bakalım Atlantik'e ulaşabilecek misin?
Anlaşıldı.
General, tüm buzullar yok edildi. Tüm parçalar parçalandı.
V R altmış üçten kalan buzdan geriye hiçbir şey kalmadı ve okyanusun seviyeleri sabit görünüyor.
Tebrikler yüzbaşı. Bütün gemileri geri çekilmelerini emredin.
Durumu başkana bildireceğim.
Gördün mü? İşe yarayacağını söylemiştim.
Onaylamak için Michelle'in verilerine ihtiyacımız var.